Yağız Sabuncuoğlu'nun son dakika haberine göre ezeli rakip Galatasaray, Jesus'un altı numarada ilk sıraya koyduğu Willian Carvalho ile anlaşma sağladı. Real Betis ve Galatasaray arasındaki pazarlıklar da son aşamaya geldi. Fenerbahçe'nin de yoğun ilgi gösterdiği oyuncu Galatasaray ile sözleşme imzalamanın bir adım uzağında. otuz bir yaşındaki dört yıllık sözleşme ve yüklü maaştan kaçan elinde Gustavo örneği varken aynı hataya düşmek istemeyen yönetimin bu transferde ısrarcı olmamasını nasıl karşılıyorsunuz? William Carvalho'yu rakip kapmışken transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin Uruguaylı yıldız dünyaca ünlü santrafor Edinson Cavani'nin menajeriyle İstanbul'da görüştüğü öne sürüldü. Listesindeki yıldızlarla temaslarını sürdüren Fenerbahçe gündemine dünyaca ünlü bir santrafor aldı. Nokta atışı bir hücum oyuncusuyla kadrosunu güçlendirmek için arayışlarını sürdüren Sarı Lacivertliler için Brezilya'da müthiş bir iddia ortaya atıldı. Sabah gazetesinin haberine göre bonservisi elinde olan Uruguaylı golcü Edinson Cavani'nin abisi ve menajeri Walter Guglielmone İstanbul'da Fenerbahçeli yöneticilerle masaya oturdu. Haberde otuz beş yaşındaki Cavani'nin menajerinin Fenerbahçe için vereceği olumlu haberi beklediği kaydedildi. Bonservisi elinde olan Uruguaylı yıldızı ikna etmek için yıllık maaşın yanında imza parası formülü geliştirilecek.